Karşınızda Ramiz Karayeni. Bu yayının kontenti şu. Bana bir Ramiz Karaeski repliği söylüyorsunuz. O repliği beraber izliyoruz. Rolde birine bu repliği yapıyoruz. Böyle bir content düşündüm. Rakıyla balık var. Oğlum rakıyla balıkla başladık la. Abi para saymayı da bilmem ama bu para senin galiba.
Buyurun. Eyvallah.
yirmi yılda bu kadar mı değişir bir şehir ha?
Ne diyorsun kanka?
Nereye gitti bizim İstanbul?
Burada.
Bu para senin galiba.
Gel ben sana göstereceğim şimdi. Gel.
Abi. Abi. Abi.
Rahat olsana.
Nereye gidiyorsunuz?
Abi iyi akşamlar. Bu adam sapığın teki ya. Beni beni bir kurtarsana. Paraları böyle böyle dağıttığım için nakit param bitti. O yüzden bankaya gitmem gerekiyor. Beni bir bankaya bırakın. <laughs> Abi ufak bir kaza oldu galiba ama. Abi ne oluyor? Anlam. Abi ne oluyor ya?
Gel arabayla gel, anahtarı sende.
Bu eleman bana evet arabasını verdi. Yolda giderken bir kuryenin kaza yaptığını gördüm. Kardeşim iyi misin? İyi misin kardeşim? Kardeşim.
Aa,
Kardeşim.
aa, motor yaktık.
Gel kardeş, gel. Seni bir hastaneye götürelim kardeş.
E, götürme götürme.
Yok yok.
Yok götürme.
Yok yok.
Lan götürme lan.
Yok.
Haneye taciz. Lan götürme, çalışıyorum, paketim var.
Kardeş bazı şeyler paketten daha önemlidir. İçeride bir çocuk gördüm kardeş. Perperişan dedim. Ne oldu çocuk dedim. Dayı dedi beni öldürdüler dayı. Güldüm. Zaten buradaki herkes ya ölmüştür ya öldürülmüştür çocuk dedim. Baktı dedi ki dayı mesele o değil dayı dedi. Mesele ölmek değil dedi. Mesele neymiş biliyor musun? En sevdiğin tarafından en güzel gününde en güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş mesele.
Lan aç şu kapıyı, çık çık.
Açtın mı kardeş? Aç bakayım nasıl açıyorsun. Kardeş şimdi seni içeri götüreceğim. Kızı varsa sen konuşacaksın.
Allah razı olsun.
Razı olacak bir şey değil de bu. Dur. Doktor! Doktor! Kardeş kimse yok, sen iyileşirsin. Ben seni geri yerine bırakayım.
Ah, bari motorunu oraya bırakayım.
Aynen oraya bırakayım işte.
Senin araban ne böyle ya?
Benim araba değil kardeş, çevremiz geniş.
Eyvallah.
Tanışmadık. İsmin neydi?
Aha senin.
Ramiz Karayeni.
Kara yeni.
Aynen.
Eyvallah.
Eyvallah kardeş. Sigaradan biraz boğazlığa gitti kardeş.
<laughs> Yaş kaç?
Yaş yirmi sekiz.
Hangi tütün bu?
Adıyaman kardeş.
Adıyaman. Sap diyor.
Para saymayı bilmem ama bu paralar senin galiba kardeş.
Allah razı olsun. Nasıl
Gaza geldim, hepsini verdim.
<laughs> Vallahi benim de arabam yok, iyi olur ya. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun kardeş.
Allah razı olsun. Tanışma memnun oldum. Ramiz Karayeni.
Kara yeni. Evet kardeş.
Tamam, eyvallah. Bir gün belki yine görüşürüz.
Görüşürüz kardeş. Beline dikkat et.
Yemek verin mi? İster misin?
Yemek ver, ver kardeş. Gaza geldim, paranın hepsini verdim.
Aa, ben de sana yemek vereyim.
Sağ ol kardeş.
Hadi görüşürüz.
Abo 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 abo. O ne biçim otobüs? Benim arabadan hızlı. Oğlum otobüs var lan sunucuda. Dağıtacak param kalmayınca para yoksa racon da yok dedim. Yemek sepetinde işe başladım. Bu ne? Hey kollarım yok. <laughs> Oğlum motor da hızlıymış ha. Vallahi burada kurye motor da hızlıymış ha. Oğlum çok iyi lan. Jilet Ahmet sevdiğimiz bir kardeşimizdi ama para dağıtmayı pek bilmezdi. Bizde para ortaya koyulur. Buyur kardeş.
Teşekkür ederim.
Sonra motorla böyle bir şey yaşadım. O ne lan? Hastir. Videolara ciddili emek veriyorum. Devamının gelmesini istiyorsan lütfen videoyu beğen. Şimdiden teşekkür ederim.